Merhaba arkadaşlar. Şimdi birinci dereceden denklemleri işleyeceğiz. İlk olarak birinci dereceden denklem nedir? Bir onunla başlayalım. A B eleman reel sayı A eşit değildir sıfır olmak üzere A X artı B eşittir sıfır eşitliğine birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Şimdi arkadaşlar bakın, iki x artı dört eşittir sıfır, üç a eksi altı eşittir sıfır, iki k bölü üç eksi dört eşittir sıfır. Bunların hepsi birinci dereceden bir bilinmeyen denklemdir. Peki bu birinci dereceden ve bir bilinmeyen ne oluyor arkadaşlar? Bakın bunların içinde birer tane x, a, k gibi bilinmeyen ifade var arkadaşlar. Bir bilinmeyenden kasıt bu. Birinci dereceden demekteki kasıt ise bu bilinmeyenlerin kuvvetleri birdir arkadaşlar, tamam mı? Yani buradaki x üzeri bir anlamındadır, a üzeri bir anlamındadır, k üzeri bir anlamındadır. O yüzden buradaki ifadeler birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olarak adlandırılır. Bakın burada iki x artı dört eşittir sıfır. Buradaki x'in yerine ben öyle bir sayı yazacağım ki bu eşitliği sağlayacak arkadaşlar. Biz o x'in yerine yazılacak sayıya denklemin kökü diyeceğiz. O kökü bulabilmek için şimdi işlemler yapacağız. O yaptığımız işlemlere de denklem çözme diyeceğiz. Peki şuradan başlayalım. iki x artı dört eşittir sıfır. Ben buradaki x'in değerini bulabilmek için ne yapacağım? Arkadaşlar birinci kuralımız eşitlik burası. Eşitliğin bir tarafında bilinenler, bir tarafında bilinmeyenler kalacak. Yani bilinmeyenler x'li, a'lı, k'lı ifadeler, bilinenler ise sayılar. O zaman bakın ne yapalım? Buradaki iki x artı dörtteki şu artı dörtü diğer tarafa gönderelim. Eşitliğin diğer tarafına gönderelim. İkinci olarak bileceğimiz şey, eşitliğin bir tarafından diğer tarafına geçen ifade işaretini değiştirir. O zaman ne yapacağız burayı? iki x eşit. Bak bu bu tarafta artı dörttü. Diğer tarafa geçerken eksi dört olarak geçecek artık. Daha sonra arkadaşlar ne yapalım? iki tane x eşittir eksi dört. Yani bakın bu iki x ifadesi şu demektir. iki çarpı x demektir arkadaşlar, tamam mı? Yani ben burada x'in yerine bir yazdığımda yirmi bir olmaz. iki çarpı birden iki olur. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani iki x neymiş? iki çarpı x. O zaman geldik buraya. iki tane x eksi dört ise bir tanesini bulabilmek için ne yaparsın? ikiye bölersin tabii ki de. X eşittir buradan dördü eksi dördü ikiye böl. Eksi iki yapacaktır. Buradaki x'in değerini bulduk mu arkadaşlar? Evet, x'in değerini bulduk. Görelim bakın. Eksi iki yaz buraya. iki çarpı eksi iki ne yapacak? Eksi dört artı dört toplarsa ne yapar? sıfır yapar. Geldik buraya arkadaşlar. üç a eksi altı eşittir sıfır. Ne yapacağız şimdi bakın. Eksi altıyı diğer tarafa alacağız. üç a eşittir. Eksi altı diğer tarafa geçti. İşaretini değiştirdi. Artı altı olarak geçecek artık. Yine ne yapacağız arkadaşlar? üçe böleceğiz. Ne yapacaktır buradan? A eşittir. altıyı üçe böldük. Ne yapacak? iki yapacaktır değil mi arkadaşlar?
Şuraya bakalım. iki k bölü üç eksi dört eşittir sıfır. Ne yapalım yine? Bilinmeyen burada kalsın, bilinen diğer tarafa geçsin. O zaman iki k bölü üç eşittir ne yapacak arkadaşlar? Eksi dört diğer tarafa geçti. Artı dört olarak geçecektir artık. İşaretini yazmayayım çünkü işaretini yazmıyorsam neydi? Her zaman artıydı. Bunu biliyoruz. Şimdi buradan sonra ne yapabiliriz? Bakın arkadaşlar bu dördün paydasında ne var? Bir bir var değil mi? Şimdi basit bir içler dışlar çarpımıyla bunların hepsini halledeceğiz. iki çarpı iki k çarpı bir ne yapacak? Şu ifadeyle şu ifadeyi çarpıyorum. iki k eşit üç çarpı dört ne yapar? on iki. Şimdi ne yapalım? Her iki tarafı ikiye bölelim. Çünkü burada yapmıştık onları. K eşittir on iki ikiye böldük. altı. Buradan da K değerini bulabiliriz. Evet, devam edelim. Birkaç örnek daha var. Şimdi beş m eksi dört eşittir üç m artı on iki. Bu sefer eşitlik burada arkadaşlar görüyoruz. Bu tarafında da bilinmeyen var. Bu tarafında da bilinmeyen var. Ne yapacağız? Yapacağımız işlem değişmeyecek arkadaşlar. Yine eşitliğin bir tarafında bilinenleri, diğer tarafında bilinmeyenleri toplayacağız. O zaman ne yapalım? Bakın şuna çok dikkat edin. Küçük olan bilinmeyeni her zaman büyük olan bilinmeyenin yerine gönderin ki o işlemler yapıldığında sonuç artı çıksın. Bir de negatif sayılarla uğraşmayalım. O zaman ne yapalım arkadaşlar? beş m, üç m. Ne yapalım? Şu üç m'i bu tarafa alalım. Burada bilinmeyenler olsun. Şu eksi dördü görüyorsunuz değil mi? Eksi dördü bu tarafa alalım. Burada da bilinenler kalsın. Şimdi beş m arkadaşlar bakın bunun işareti yazılmamış. Yazılmıyorsa her zaman artıdır. Unutmuyorsunuz. Diğer tarafa gönderirken eksi üç m eşittir. Ne olacak bakın burada bir artı on iki var. on iki eksi dört diğer taraftan gelirken ne yapacak? Artı dört olarak gelecek. Ne yapalım buradan? beş m'den iki tane m çıkardı. Pardon üç tane m çıkardık. Ne yapacak? iki m eşit on iki dört daha on altı. Ne yapalım? Böl ikiye böl ikiye m eşittir buradan on altı ikiye böldük. sekiz olacaktır. Geldik buraya. üç x artı iki çarpı parantez içerisinde arkadaşlar x eksi bir eşittir on altı eksi x ise x'in kaç olduğu sorulmuş bize. Bakın burada ilk önce şu ikiyi parantezin içine dağıtmam lazım arkadaşlar. Onu hemen bakın ilkini yazalım. üç x artı şu ikiyi dağıtıyorum. iki çarpı x iki x. Buraya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şu artı ikidir değil mi? Artı iki ile eksi biri çarparsak ne yapacak? Eksi iki yapacak. Yani şu dışarıdaki ifadeyi parantezin içindeki iki ifadeyle de ne yaptım? Çarptım. Eşittir ne yaptı burası? on altı eksi x yaptı. Şimdi arkadaşlar ne yapalım yine? Şuradaki eksi x'i bu tarafa alalım. Şuradaki eksi ikiyi de bu tarafa alalım. Tekrar düzenliyorum ifademi. üç x artı iki x. Buradan eksi x buraya gelirken artık artı x olarak geldi. on altı buradakini yazdım. Eksi iki diğer tarafa geçerken artı iki olarak geçecektir. Toparlayalım arkadaşlar. üç x, iki x daha beş x, bir x daha altı x eşittir. on altı iki daha on sekiz yapacaktır. altı tane x yani altı çarpı x on sekiz ise böl altıya böl altıya x buradan kaç çıkacak arkadaşlar? on sekizi altıya böldüğümüzde üç değerini bulacağız x içinde.
Evet, devam ediyoruz diğer örneklerimizle. iki x artı bir bölü üç eşittir x eksi beş bölü iki ise x kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi ne yapalım arkadaşlar, bakın. Bir içler dışlar çarpımı yaparsak işin bayağı kolaylaşacak gibi. Şimdi tek tek yazıyorum buraya. iki çarpı iki x artı bir olacak burası. Doğru değil mi? Karşılıklı olarak çarptık. Eşittir. Burası ise üç çarpı x eksi beş olacaktır. üç çarpı x eksi beş. Ne yapalım? Hemen şu ifadeleri, yani ikiyi parantezin içine dağıtayım. Burada da üçü parantezin içine dağıtayım. Şimdi arkadaşlar bakın, iki çarpı iki x ne yapacak? iki çarpı ikiden dört x. iki çarpı artı bir artı iki yapacak. Eşit. Buradayız üç çarpı x üç x. Buradayız üç çarpı eksi beş eksi on beş yapacaktır. Bakın biraz önce çözdüğümüz örneklere benzedi değil mi artık? Ne yapacağız hemen? Şuradaki üç x'i buraya alalım. dört x eksi üç x olacak değil mi? Çünkü yazılmıyorsa işareti artıydı. Buradaki artı ikiyi de bu tarafa alalım. Eşittir. Eksi on beş artı iki diğer tarafa geçerken eksi iki. Ne yapacak arkadaşlar? dört tane x'ten üç tane x çıkarırsak x eşit eksi on beş eksi iki eksi on yedi yapacaktır. Evet, geldik buraya. A eksi üç bölü iki eksi a artı bir bölü üç eşittir bir ise a kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın, ne yapmamız lazım ilk önce? Paydaları eşitleyeyim ki bunların arasında işlem yapabilir hale gelmem lazım. Nasıl eşitleyeceğim? Bunun paydası iki, bunun paydası üç. Burayı üç ile çarpayım. Burayı da iki ile çarpayım. Yani genişleteyim. Şimdi paydayı çarpıyorsak payı da çarpmak zorundayız. O zaman üç çarpı a'dan üç a eksi üç çarpı üçten dokuz bölü üç çarpı iki altı eksi. Bakın arkadaşlar buraya çok dikkat ediyoruz. iki çarpı a iki a artı iki çarpı bir iki bölü altı eşittir bir. Şimdi burada işlem yapacağım ama çok dikkat edin. Bu eksi sadece iki a'ya ait değil. Bu eksi arkadaşlar bu ifadenin hepsine ait, tamam mı? O zaman onu yazarken şu şekilde yazmak zorundayım. Şunu yazıyorum bakın. üç a eksi dokuz. Bunu aynen yazdım. Buradaki artık şu ifadenin içine komple eksiyi dağıtacağım için eksi iki a, buradaki eksi ile şu artının çarpımı da ne yapacak arkadaşlar? Eksi yapacağı için eksi iki şeklinde dağıtmak zorundayım. Tamam mı? Bakın şuradaki eksiyi parantezin içine, yani şuradaki ifadenin hepsine dağıtırken buradaki ifadelerin işaretlerini değiştirdim. Bakın çünkü bu artı iki a'nın işareti yazılmıyorsa, pardon iki a'nın işareti yazılmıyorsa artıydı. Ben onu eksiyle çarparak eksi iki a olarak yazdım. Daha sonra bunun işareti artı, eksiyle artıyı çarparak eksi olarak yazdım. Mesela buradakinin işareti eksi olsaydı eksiyle eksiyi çarpıp artı olarak yazacaktım arkadaşlar. Bölü altı eşittir bir. Şimdi şuradaki işlemleri yapalım. üç a'dan iki a çıktı. A eksi dokuz eksi iki. Bakın şurası ve şu işlemi yaparsak ne yapacaktır? Eksi on bir bölü altı eşittir bir. Ne yapalım arkadaşlar? Şunun payda da bir var. Hemen içler dışlar çarpımı. A eksi on bir eşit.
bir çarpı a, a eksi bir çarpı on bir, on bir, altı çarpı birden altı. Ne yapalım? Şu eksi on biri diğer tarafa atalım. A eşittir altı artı on bir, işaret değiştirdik. A eşittir buradan ne çıkacak arkadaşlar? on yedi çıkacaktır. Evet, devam edelim. A bir gerçek sayı olmak üzere x değer değişkenine bağlı ax artı şu değişken olacak arkadaşlar. Ax artı yedi eşittir x artı a denkleminin kökü iki olduğuna göre a kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi bakın burası çok önemli arkadaşlar. Denklemin kökü denklemi sağlar. Yani bizim buradaki değişkenimiz x'miş. X yerine iki yazdığımda bu denklemi sağlayacağım. Bunu anlıyorum buradan. Denklemin kökü ne yapacakmış bakın? Denklemi sağlayacakmış. Yani ben burada iki yazdığımda x gördüğüm yere bu eşitliğin doğru olması lazım. Hemen yazayım o zaman bak. A çarpı iki. Çünkü ax demek ne demekti? A çarpı x demekti. Artı yedi eşit. X gördüğüm yere iki yazdım. iki artı a oldu. Şimdi buradan bana neyi soruyor? A'yı soruyor değil mi? Şuraya bakın bir tekrar yazayım. iki a artı yedi eşittir iki artı a olacak. Ne yapalım arkadaşlar? Şu artı a'yı buraya alalım. Eksi, e, artı yediyi de buraya alalım. Ne yapacak bakın? iki a artı a diğer tarafa geçti. Eksi a eşit iki eksi, çünkü artı yedi idi diğer tarafa geçti. Eksi yedi oldu. Şimdi bakalım. Buradan ne yapacak? A eşit ikiden eksi iki eksi yedi ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi beş yapacaktır. Demek ki a değerini kaç buluyoruz buradan? Eksi beş buluyoruz. Evet, geldik buraya. M eksi üç x kare eksi iki m x artı yirmi dört eşittir sıfır denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olduğuna göre çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne yapacağız? Bir düşünelim. Şimdi ne diyormuş arkadaşlar? Bakın altını çizdiğim yere dikkat edin. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Hem de x değişkenine bağlı. Demek ki x değişkenine bağlı birinci dereceden denklemse bunun ne olması lazım arkadaşlar? Şu x üzeri bir. Buradaki x kareli ifadenin yok olması lazım. Çünkü bu ikinci dereceden oldu artık. E peki x kareli ifadeyi nasıl yok ederim? Çarpım, yani katsayısını sıfır yaparak yok edebilirim. Tamam mı arkadaşlar? Bakın çok dikkat edin. Birinci dereceden dediğim için karelisini, yani x'in karelisini ne yapmak zorundaymışım? Yok etmek zorundaymışım. Peki onu nasıl yok edeceğim? Katsayısını sıfır yaparak. Evet, o zaman şurasının ne olması lazım? sıfır olması lazım. Peki burasının sıfır olması için m'in hemen ne olması gerektiğini görüyorum bakın. üç olması gerektiğini görüyorum arkadaşlar. Çünkü üç eksi üçten sıfır çarpı x kare. Ben artık x'i ne yapmış oldum? Birinci dereceye indirgemiş oldum. O zaman arkadaşlar bakın m gördüğüm yere üç yazacağım. Eksi iki çarpı üç, yani şuraya da üç yazdım. Çarpı x artı yirmi dört eşittir sıfır haline geldi bu. Çünkü burası artık sıfır oldu, tamam mı? Şimdi burası ne yapar bakalım? üç eksi iki ile üç çarp eksi altı x artı yirmi dört eşit sıfır. Ne yapalım arkadaşlar? Şu eksi altı x'i diğer tarafa alalım. yirmi dört eşit. Diğer tarafa geçerken altı x olarak geçti. Böl altıya böl altıya. X buradan kaç çıkacaktır? yirmi dördü altıya böldük. dört çıkacak arkadaşlar. Bakalım D seçeneğinde. Evet, önemli bir noktaya geldik. A X artı B eşittir sıfır denkleminde A eşittir sıfır ve B eşittir sıfır ise çözüm kümesi reel sayılardır arkadaşlar. Yani sonsuzdur, tamam mı? Sonsuz. Yani siz de soruyu okudunuz. Dedi ki soruda bu denklemin sonsuz tane çözümü var derse buradan ne anlayacaksınız? Çözüm kümesinin reel sayılar olduğunu anlayacaksınız ve A'nın da B'nin de artık sıfır olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın şöyle gösterelim. sıfır x yani sıfır çarpı x, A'yı sıfır yaptım. Artı sıfır, B'yi de sıfır yaptım, eşittir sıfır. Ben burada x'in yerine ne koyarsam koyayım bu denklem sağlanacaktır arkadaşlar. Mesela buraya beş koydum. beş çarpı sıfır ne yapacak burası demek? Hemen sıfır yapacak. sıfır artı sıfır yine ne yapar? sıfır yapar. Yani gördüğünüz üzere ben buraya ne yazarsam yazayım sıfırla çarptığımda tekrar sıfır yapacak. Onu sıfırla topladığımda yine sıfır yapacak. O zaman ne diyormuşum? Eğer bu şekilde bir denklemin x'in katsayısı da sabit sayısı da sıfırsa çözümü reel sayılardır. Yani bir başka deyişle sonsuzdur diyoruz arkadaşlar. Geldik buraya. A eşit sıfır ve B eşit değil sıfır ise çözüm kümesi boş kümedir. Hemen görelim bakın. A yerine sıfır yaz. sıfır çarpı x artı B yerine herhangi bir şey yaz. Mesela iki eşittir sıfır. Ben arkadaşlar bu x'in yerine ne koyarsam koyayım. Mesela bir koydum. bir çarpı sıfır sıfır yapacak burası. E sıfır ile ikiyi topladığımda sıfır yapması mümkün mü? Değil. O zaman böyle bir şey x için mümkün değil. Yani çözüm kümesi ne diyorsunuz? Boş küme diyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu denklemde a'nın katsayısı a sıfır, x'in katsayısı sıfır ve b sıfırdan farklı bir reel sayıysa veya tam sayıysa fark etmez. Ne yapacakmış? Çözüm kümesi boş küme olacaktır. Buraya gelelim. A eşit değil sıfır ise çözüm kümesi tek elemanlıdır. O da neymiş? Eksi b bölü a'dır arkadaşlar. Bakın biraz önceden yaptığımız şeyler aynı. Bu b'yi diğer tarafa at. Eksi b olarak geçecek. Ne yapacak? Ax eşittir eksi b olacak. Her iki tarafı a'ya böldüğümüzde x eşittir eksi b bölü a olacaktır. Çözüm kümesi de bunu veriyor zaten. Evet, buralara dikkat ettikten sonra devam edelim. Şimdi örneklerimiz var. M eksi üç x artı n artı beş eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi reel sayılar ise m çarpı n kaçtır diye sorulmuş bize. Bakın şuraya bir alayım.
Neydi arkadaşlar? Çözüm kümesinin sonsuz olabilmesi için x'in katsayısının da sabit sayının da sıfır olması gerekiyordu. Doğru mu? Burası da sıfır olacak. E o zaman m kaç olması gerekiyor buradan? üç olması gerekiyor. Şu ifadenin sıfır olabilmesi için de n'in ne direkt ne diyoruz? Eksi beş olması gerekiyor. Çünkü eksi beş ile beş topla sıfır. Buraya sıfır üç yazdığımızda üçten üç çıktı sıfır. O zaman m'i kaç buldum arkadaşlar? üç. N'i kaç buldum? Eksi beş çarparsa ne yapar? Eksi on beş yapacaktır. Geldik bu örneğimize. Ax artı dört eşittir üç çarpı x artı iki artı beş. Denkleminin çözüm kümesi boş kümeymiş arkadaşlar. Buna göre a'nın kaç olduğunu soruyor. Şimdi bakın şöyle bir düzenleyelim. Ax artı dört eşit, şu üçü dağıtalım. üç x artı üç çarpı iki altı artı beş. Ne yapar bu da? Ax artı dört eşittir üç x artı on bir yapacaktır. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi bakın şu, ben bunu ax artı b eşittir sıfır formatına getirmeye çalışayım. O yüzden ne yapacağım? Buradaki üç x'i diğer tarafa alayım. Ax eksi üç x artı dört. Şunu ne yapalım? Bunu da diğer tarafa alalım. Eksi on bir eşittir sıfır. Değil mi arkadaşlar? Ne yaptım bakın? Diğer tarafa geçirdiklerimin işaretlerini değiştirdim. Şurayı arkadaşlar dikkat edin. X parantezine alırsam burada ne kalacak? A eksi üç kalacaktır. Doğru mu bak? Bunlar çarpım halindeydi. X'leri dışarıya aldım. Burada A kaldı. Eksi. Burada ne kaldı? üç kaldı. Burası ne yapacak arkadaşlar? Artı dört eksi on bir eksi yedi eşittir sıfır oldu. Şimdi bakın A eksi üç çarpı x eksi yedi eşittir sıfır. Şimdi buradan ne diyoruz arkadaşlar? Çözüm kümesi boş küme olabilmesi için ne olacaktı? A'nın sıfır, B'nin sıfırdan farklı olması gerekiyordu yani. Sabit sayının sıfırdan farklı olması gerekiyordu. Bakıyorum eksi yedi. Tamam, burası sıfıra eşit değil. O zaman çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için şurasının sıfır olması gerekiyor. O zaman burasının sıfır olması için a eksi üç eşittir sıfır ise a'nın ne olması gerekiyor arkadaşlar? üç olması gerekiyor. Evet, devam edelim. Bir sorumuz var. iki x eksi beş bölü x eksi üç artı üç x eksi on bölü x eksi üç eşittir beş denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakın burada bir toplama işlemi yapacağım. Bakıyorum paydalarım eşit zaten. O zaman şuradaki ifadeleri direkt toplayayım. Bakın yazıyorum iki x eksi beş artı üç x eksi on bölü x eksi üç eşittir beş. Şimdi bunları bir toplayalım. iki x üç x daha beş x eksi beş eksi on ne yapacak? Eksi on beş bölü x eksi üç eşittir beş. Şimdi arkadaşlar şurayı bir beş parantezine alsam ne yapar o? Yani şurası bak beş x beş çarpı x. Burası da nedir? on beş üç çarpı beştir değil mi? O zaman beş parantezine alırsam burada x kalacak. Eksi bu beş dışarıya aldım. Ne kaldı burada? üç kaldı. Bölü x eksi üç.
Eşittir beş. Bakın şu ifadeler ne yapacaktır? Birbirini sadeleştirecektir. beş eşittir beş oldu. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Şimdi beş beşe eşit midir? Evet. O zaman ne yapacaktır? Bu denklemin çözüm kümesi ne diyeceğiz? Reel sayılar diyeceğiz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Şimdi arkadaşlar denklem çözerken denklemin çözüm kümesini bulduktan sonra eğer paydada x varsa bunları bir kontrol etmeniz gerekiyor. Yani denklemin çözüm kümesinden paydayı sıfır yapan değerleri ne yapacaksınız? Çıkaracaksınız. Hemen görüyorum burada bakın. X eksi üç eşittir sıfır olursa x ne olacak arkadaşlar? üç. Ama payda sıfır olamayacağına göre ne diyeceğim ben? X üç olamaz diyeceğim. X üç olamazsa ne yapmam lazım? Çözüm kümesinden üçü çıkarmam lazım. O zaman reel sayılar eksi üç diyeceğiz. Bakıyoruz o da D seçeneğinde. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.